Ama bugün burası, bugün ucuzluk var kardeş, gözünüz aydın. Seçin alın, her şey düştü, gözünüz aydın. Ey maşallah. Bugün halk günü halk. Malatya yetişen alıyor. Fiyatlar geriye çekildi kardeş. Kar kampanyası. Gözünüz aydın Malatya'm.
Abi hava şartlarını görüyorsunuz zaten, ha, sen de çekiyorsun zaten. Ha, bir haftadır zaten çıkmıyoruz işe. Olumsuz hava şartlarından dolayı. Zaten piyasalar zaten allak bullak zaten. Milletin alım gücü denen bir şey kalmadı zaten. Masrafların da tam şey zaten çok yoğun olduğu bir sezon. O yüzden işte bu havalarda açıyoruz ama inan ki açtığımızda kurtarmıyor, çoğu zaman açmıyoruz. Zaten çoğu arkadaşımız da açmadı zaten. Halimiz ortada.
Hava şartlarından dolayı zaten arkadaşın daha demin dediği gibi, anlattığı gibi yani açamıyoruz. Etkiliyor, yoğunluk, kar bizi etkiliyor. Piyasanın da biraz durgunluğu var. Giyim işi satıyoruz, bayan üzeri çalışıyoruz. Yani zorluklardan dolayı, kardan dolayı açamıyoruz yani. Kar çadırı çöktürüyor. Çöktürdüğü zaman da olmuyor yani, dayanmıyor.
Abi kar etkiler etkilemez ama kar yağdı insanlar ya bu gelenlerin de inan ki çoğunun cebinde ekmek parası yoktur. Mecburiyetten açtı yani ha. Adam doğalgazı gelmiş, elektriği gelmiş, faturalar yüksek. Çalışmak zorunda işte, bir umut geldi.
Bugün iş yok.
Aha kafası kırıldı.
Ulan Şahin bu sefer sen. Haydi haydi. Vurma yeter. Hayır, abi bunu temiz.
Yoğun kar dolayısıyla zaten her şey göz önünde, gördüğünüz gibi biz de en azından kimse yoktur, iş yoktur. Böyle karın tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Durum bu. Arkadaşlar böyle yine bir kar topu atayım. Keyfimiz yerine gelsin. Ah, es geçti.
Seç seç al kampanya dedik. Evet geldi geldi burada. Her şey ucuz, her şey ucuz.
Koş koş.
Seç seç al Mahmut Paşa'dan, Mahmut Paşa'dan. Seç seç al, seç seç al. Kampanya başladı.